Allah'a hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. Nefislerimizin şerrinden ona sığınırız. Allah kime hidayet ederse onu kimse saptıramaz. Kimi de saptırmışsa ona kimse hidayet edemez. Sözlerin en güzeli Allah'ın kelamı, yolların en güzeli ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Dinde sonradan icat edilen her şey bidat, her bidat dalalet, her dalalet de ateştedir. Hepinize selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evet kardeşler, Ramazan'ın sonuna geldik. Ramazan'da biliyorsunuz şeytanlar bağlanır, zincire vurulur. Ramazan çıktı mı zincirden boşanırlar. Ve her sene Ramazan girmeden, Ramazan'ın içinde, Ramazan'ın sonlarına doğru, Ramazan'ın sonunda fitne, fesat çıkaran, Müslümanların yaptıkları ibadet üzerinde şüphe düşürmeye çalışan, Allah Azze ve Celle'nin izzetini bırakıp olmayan kendi izzetlerine, olmayan şereflerinin peşine koşan zavallı yaratıklar var. Bunları diğer zamanlarda hiçbir zaman yanınızda göremezsiniz. Bunlar günümüzün internet şeyhleridir. Otururlar, akşama kadar uyuz bir eşek gibi af buyurun yatarlar. Gece de sabaha kadar otururlar. O sayfa senin, bu sayfa benim, o chat odası senin, bu benim veyahut oradan buradan şuradan çaldıkları, kopyaladıkları yazılarla dini sanki yeniden icat etmişler, kendilerine vahiy geliyormuş gibi gündemine göre, haftasına göre, ayına göre, meselesine göre hep ortalığı karıştırmaya, kızıştırmaya, fitne çıkarmaya ve ihtilafa yol açacak sözler konuşmaya çalışan zavallı insanlar var. Ha böyle bir şey konuşma ihtiyacı, e, anlatma ihtiyacı duydum. Neden? Bunlar meydanı boş zannedip dolaşan, hani önce yalnız sonra birikip sonra çoğalınca hep üren, değişik ses çıkaran, insanı rahatsız eden ses çıkaranlar var ya, hep bu tipteler. Şeyleri sadece e, kulak tırmalayan söz, başka bir şey değil.
Allah Azze ve Celle dinini indirmiş, kemale erdirmiş, buna bir ölçü koymuş, kimsenin tek eline bu dini bırakmamıştır. Allah Azze ve Celle Rablığı gereği kimseye rızkın taksimini vermediği gibi bunu da vermemiştir. Düşünün şöyle bir, eğer rızkın taksimini Allah bize vereydi, sevdiklerimize verir, sevmediklerimize vermez. Sevdiklerimiz de bize bir kadirlik yapsa ondan da keserdik. <laughs> Bu böyledir. Allah dinini kimsenin tek eline bırakmamıştır. Hiç düşünmüyor musunuz? Hiç akıl etmiyor musunuz? Eğer bu Allah'tan gayrısından geleydi çok çelişki olurdu diyor. Bu tip meseleleri ortaya atıp ha böyledir başka böyle yoktur diyenler Allah'ın kitabından nasipleri, Resulullah'ın sünnetinden nasipleri olmayan insanlardır. Ama bunlara bakın, ya Kur'ancı ya hadisçi ya da Şeyhülislam kesilirler. <laughs> Alimleri zaten hiç sevmezler. Bunların şeyi yok böyle. Meydanı boş bulmuş ürerler. Başka hiçbir şeyleri yok. Ah böyle sert konuşacağım. Bunların işi bu. Meydan boş değil kardeşlerim. Meydan hiçbir zaman boş kalmaz. Kıyamete kadar hak taife her zaman vardır, olacaktır da. Ha sesleri çok çıkan, af buyur, bet ses gibi ses çıkaranlar olacaktır. Belki hak sesin üzerine gidecektir ama bastıramayacaklardır. Ümmetim asla dalalette ittifak etmez diyor. Aynen Ramazan'ın son haftası geldiğinde de başlarda imsaktı, sahurdu karıştırdıkları gibi caddeden karşıya geçtiklerinde ha ben karşı mahalleye, beldeye geçtim deyip seferim, oruç tutmuyorum dedikleri gibi ezan okunmadan kırk beş elli dakika önce ha güneş tepeyi açtı, iftarın vakti girdi deyip iftar ettikleri gibi sabah imsak olduğunda namazın vakti girdiğinde ha şimdi sahur vakti girdi deyip kırk beş elli dakika bir saat sahuru geciktirip namazın vaktinde güya sahur yapıp orucu yedikleri gibi veyahut teravih diye bir şey yoktur kim kılıyor bunları dedikleri gibi veyahut bayram işte şu kadardır işte şu, şu yani işleri güçleri bu insanların bu. Bakın dinde ikinci kaide ihtilaf mı ettiniz? Allah'ın kitabına ve Resulullah'ın sünnetine götürün.
Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız bu sizin hakkınızda daha iyidir. Dindeki hüküm budur. Allah dinini tamamlamış. Eksik bir şey bırakmamış. Kimsenin aklına, fikrine, ilmi hüviyetine bir şey bırakmamış. Bilmiyorsanız zikir ehline sorun demiş. Ne olduğu belirsiz, cin çıkarmış, tımarhanede yatmış, elinden sigara düşmeyen veyahut da böyle deptebe içinde üç beş tanesini karşısına alıp ben bilmem ne dünya İslam alimiyim diye caka satıp hayatında İslam olmayanları, bunları bırakın kardeşlerim, Allah'ın dini var. İslam dini sadece internette veya şurada burada yazanlardan değil. Allah'ın kitabı var, alın bir okuyun. Resulullah'ın sünneti var, tertemiz korunmuş. Allah koruyacağını söylüyor. Bu pislenmiş ağızlardan almayın, gidin yerinden bir okuyun, meselenin hükmünü öğrenin eğer öğrenmek istiyorsanız. Bakın Ramazan girdiğinde, girmeden evvel oturdum. Ramazan'da ne gibi soru gelebilir? Nasıl bir müşkülat olabilir? Müslümanlar belki soramazlar diye, oruçla alakalı meseleler diye yılların tecrübesiyle oruç, farziyeti, imsak, safur, bozan haller, bozmayan haller, başına gelen haller şöyleydi, bozulduğunda kefareti, kasten bozanı neyse, fıtırdı, zekattı, fitreydi neyse, bunlarla alakalı bir risale hazırladım ve Müslümanlara attım, internete koydum. Dedim ki arkadaşlar, herhangi birine bir soru sormaya kalkmadan önce şu Ramazan ayında işleyeceğiniz ibadetin sınırları bunlar. Bakın kitap ve sünnette delilleriyle. Ve bunu bazı yerlerde de sesli olarak da izah ettim ve dedim ki bunu atıyorum bakın okumanız için ama inanın yarın bana gelecek her türlü soru hep bunun içinde çıkacak ve siz bunları okumayacaksınız. Aynen bu meselede de olduğu gibi. Ve Ramazan'ın sonundayız. Bana gelen her soru, vallahi billahi tallahi diye yeminle söylüyorum, o yazdığım risalenin dışında bana hiçbir soru gelmedi. Ve soruyu soran insana da o risaleyi e, internet üzerinden de ulaştırdım. Fitre meselesi de tekrar izah edeyim. Fıtır zekatının hükmü, cinsi ve kimin üzerine farz olduğu dinimizce sınırları ne yapılmıştır? Belirlenmiştir. Abdullah bin Ömer'den, Allah kendisinden razı olsun, gelen rivayette Allah Resulü aleyhissalatü vesselam fıtır zekatını bir sağ hurma veya bir sağ arpa olmak üzere Müslümanlardan köle ve hür kişiye, erkeğe ve kadına, küçüğe ve büyüğe farz kılmıştır demiştir. Bunu İmam Müslim dokuz yüz seksen dörtte nakletmiş.
Ve Ebu Said'den gelen diğer bir rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zamanında bir sağ yiyecek verirdik. Bizlerin o zaman yiyeceği arpa, üzüm, süzme peynir ve hurmaydı demiştir. Müslüm dokuz yüz seksen beşte. Bu hadis onların depolandırılması elverişli olan yiyeceklerden fıtır zekatını verdiklerini beyan etmektedir. Hal böyle ise insanlar arasında yaygın olan yiyecekte depolandırma için uygun olacaktır. Böylesi azık olduğundan fıtır zekatı için yeterlidir. Sadakayı fıtrı sadece bu dört maddeden vermek vaciptir. Buğday, arpa, hurma ve kuru üzüm. Buğdaydan yarım sağ, diğerlerinden birer sağ verilir. Aynı zamanda buğday ve arpa unundan da verilebilir. Bunlardan aynen verileceği gibi kıymetleri de takdir edilerek nakit olarak verilebilir. İsteyen bu zikredilen maddelerden tarttırarak dağıtsın, isteyense onun bedelini ödesin. Ama bunu yaparken kimse kimseyi itham etmesin ve tuttuğu orucu da ziyan etmesin. Birisi tutuyor bir hadisi ele alıyor, bir ayeti ele alıyor, bundan başka yok. Böyle bir şey yok kardeşler. Bir meseleyi ele aldığınızda ta en başından sonuna kadar almak zorundasınız. Aynen tesbih namazında da olduğu gibi. Konuyu uzatmak istemiyorum. Tesbih namazının neredeyse mütevatir denecek kadar senetleri de vardır. Ama uydurma, zayıf diye gelen yolu da vardır. İşine gelen o tarafa bakıyor. Bu hadis uydurma, amel edilmez diyor. Zayıf diyor. Ya sahih olarak gelen yol var. Eğer sahih olarak gelmişse bitmiştir. Bunun üzerinde konuşmanın bir anlamı yok. Yapmıyorsan yapma. Ama yapan Müslümanın da zihnini bulandırmaya çalışma. İsteyen bu zikredilen maddelerden tarttırarak dağıtır. İsteyen onun bedelini öder. Ama bunu yaparken kimsenin kimseyi itham etmesine hakkı yoktur eğer Müslümansa. Hatta Müslümanların en şerlisi, hakkında nas olmayıp da şu helal mı, bu haram mı deyip de haramlılığına sebep olan insandır. Fıtır zekatının değer olarak para ile çıkartılması veya yiyecek olarak verilmesinde bir sıkıntı yoktur. Sıkıntı dini yaşamaya çalışanlarda değil, meşhur olmaya çalışan zavallılardadır. Alimlere sözüm yok. Hakiki alimlere. Allah onlardan razı olsun. Hakim İçtihat eder, isabet ederse iki, hata ederse bir ecir vardır. Bazıları bütün bu şekilde içtihat etmişlerdir. E, isabet eder, etmez. Sözüm alim olmayıp da alim diye geçinen amelsiz zavallı yaratıklara. Bakın Allah Azze ve Celle Bakara suresinin yüz seksen üç ve yüz seksen dördüncü ayetlerinde Ey iman edenler! Sizden öncekilerin üzerine yazıldığı gibi sakınasınız diye sizin üzerinize de sayılı günlerde oruç yazıldı. İçinizden hasta veya yolcu olan başka günlerden sayısınca oruç tutar. Oruç tutmakta zorlananlar için bir yoksulun günlük yiyeceği kadar fidye yeterlidir. Bir iyiliği mecbur olmadan yapan için bu yaptığı iyidir. Ama orucu tutmanız bilirseniz sizin için daha hayırlıdır. Ayette bakın izahına geliyorum şimdi. Orucu tutmakta zorlananlar için bir yoksulun günlük yiyeceği kadar fidye yeterlidir diyor. İmam Buhari. Kimdir İmam Buhari? Bu ümmetin Kur'an'dan sonra en sahih olarak kabul ettiği hadis kitabını toplayan büyük bir alim. Allah kendisinden razı olsun. Süfyan-ı Sevri, Ömer bin Abdülaziz. Kim Ömer bin Abdülaziz? Ha? Dört halifeye beşinciyi de eklerler değil mi? Beşincisi de bu diye. Ömer bin Abdülaziz, Hasan-ı Basri, İshak İbni Rahaveyn, Ebu Sevri, İmam Ebu Hanife, Fethül Bari'de zekat babında Hacer Askalani yine fıtır zekatının değer olarak para ile çıkartılması veya yiyecek olarak verilmesinde bir sıkıntı yoktur. Para ile verilebilir demişlerdir. Aynen bu hadislerden işte, bu ayetten. Aynı şekilde İbn Teymiye bundan kasıt bedel yani nakit demiştir. Fıtır zekatının değer olarak para ile çıkartılması veya yiyecek olarak verilmesinde hiçbir sıkıntı yoktur kardeşlerim. Sıkıntı dini yaşamaya çalışanlarda değil, meşhur olmaya çalışan zavallılardadır. Maalesef Suud alimleri bu konuda ve birçok konuda bu meseleye de çok sert bakmış. Meseleye olmazsa olmaz diye bakmışlar. Tamamen e, ne diyorsa hadiste o dört ürün, üründen demişler. Hatta bazıları un katmış alimlerden, oranın hükmü öyledir işte bunların unu. Onlara bile neredeyse tekfir derecesinde yaklaşmışlardır.
E, edille-i şerlerine bakıyorsun, edille-i şeriyelerine. Kitap, sünnet, icma, kıyas, fukaha, Medine ulemasının görüşü. Ya arkadaş bunlar bir meselede ihtilaf ettiğinde doğruyu bulmaları mümkün değil ki. Sonra sen kitap ve sünnetten başka bir zan ifade eden bir edille şer'iyi dinde akide edinirsen doğruyu bulamazsın ki. Ya da birinin kabul ettiği görüşe yanlış deme hakkın yok ki. Sen o hakkı bir kere onu kabul etmekle kaybediyorsun. Sonra millete gidip de bu doğru değil demeye hakkın yok ki. Sen bir görüşü, bir zannı kabul ettiğin zaman başka bir zannı otomatikmen kabul etmiş oluyorsun. E ihtilaf ettiklerinde Allah Azze ve Celle dinini başıboş mu bırakmış? Haşa. Herhangi bir meselede ihtilaf ettiğinizde Allah'ın kitabına ve Resulullah'ın sünnetine gidin diyor. Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız bu sizin hakkınızda daha hayırlıdır diyor. Neden gitmiyorsunuz? Madem fıtır sadakası parayla verilinde bidatçı olunuyor veya daha ileriye gidip neredeyse tekfir derecesine kadar gidiyorlar. E hadi İmam Buhari'ye bidatçı deyin, tekfir edin bakayım hadi. Süfyan-ı Sevri'ye değil, Ömer bin Abdülaziz'e değil, Hasan-ı Basri'ye değil, İshak İbn-i İbn-i Rahaveyn'e değil, Ebu Sevri'ye değil, Ebu Hanife'ye değil, Fethül Bari'ye değil, Hacer Askalani'ye, İbn-i Teymiye'ye değil. Ya diyen zavallılar var, demeyenler <laughs> yok demiyorum. Ya ortada ne kalacak arkadaşlar? O mesele gayet basit. İsteyen değerini verir, isteyen onu verir. Bu kadar basittir. Allah Azze ve Celle kimseye taşıyamayacağı yükü vermemiştir. Bakın bir sağ günümüz alimlerince iki kilo yedi yüz elli gram olarak takdir edilir. Medine uleması da üç buçuk kilogram olarak takdir eder. Şimdi birisi iki kilo yedi yüz elli gram verdi, birisi üç buçuk kilogram verdi deyip bunlardan birbirine saldırmaya başlayacak. Yani ihtilaf, ha böyle ihtilafta rahmet var deyip giderseniz, ihtilafta rahmet var diyen ittifakta zulmet var der. İhtilaf rahmet değildir. Bakın Şeyhülislam Mecmu'ul Fetava'da İbn Teymiye e, diyor ki Eğer diyor, yani bu şeyleri sayıyor, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın e, fıtır e, sadakasını kuru hurmadan bir sağ veya arpadan bir sağ olarak emretmesi e, böyledir. İnsanların günlük azıkları olması hasebiylendir. Eğer belde halkı fıtır sadakalarını beş sınıftan olmasa da kendi azıklarından verebilir diyor. yirmi ikinci cildin üç yüz yirmi altıncı sayfasında şöyle diyor. E, alimlerin çoğuna göre beldesinin azığından verir. Sahih olan budur. Eğer bir konuda hacet ve maslahat söz konuysa paradan da verebileceğini ne yapmıştır? Söylemiştir. Yine Feteva'nın yirmi beşinci cildinin altmış dokuzuncu sayfasında tasarruf edilerek aktarılmış bu meseleler. Sadakalarda asıl olan fakirlere eşitlik üzere verilmesidir demiştir. Ve nitekim Allahü Teala ailenize yedirdiğiniz orta yollu olanından, yani Aleyhisselatü Vesselam fıtır sadakasını bir sağ kuru hurmadan veya bir sağ arpadan farz kılmış. Çünkü bunlar Medine halkının yiyeceklerindendir. Şayet bunların, bunlar onların yiyeceklerinden değilse, başka yiyecekleri kullanıyorlarsa, onları yiyecek olarak kullanmadıkları şeylerden vermekle mükellef kılmamış demektir. Allah Azze ve Celle kefaretlerde bu şekil emir buyurmamış. Fıtır, fıtır sadakası da kefaretler cinsindendir. Her ikisi de bedenle alakalıdır. Mal sadakası, zekat ise bunun hilafınadır. Zekat Allahu Teala'nın bahşettiklerinin cinsinden olan mal sebebiyle vaciptir. Başında da dediğim gibi kardeşlerim, bugün öyle zavallılar var ki günümüzde Allah Azze ve Celle'nin dinini alet ederek hiçbir iş yapmayıp aylak aylak gezip meşhur olma sevdasına düşmüş, kimseyle hatta kendiyle bile barışık olmayan zavallılar vardır. Sanki din tekellerindeymiş gibi hareket edip insanların zihnini bulandırmaya çalışırlar. İnternette sağda solda gezerken buldukları üç beş cümleyle oraya buraya onları yazarak, altlarına da isimlerini koyarak Şeyhülislam geçinirler. Dünyanın tek alimi veya alimleri biziz derler. Bunlar çünkü tek değil.
Böyle geçinen zavallılar internette çok. Sabaha kadar internette başıboş şey gibi gezerler. Akşama kadar uyuz bir eşek gibi yatarlar. Ağızlarında cigara, allı pullu giysiler, bilmem ne birliğinin başıyım, bilmem ne bilmem neyinin imam mescidinin bilmem nesiyim. Kimi sinek kaynağı tıraş olur çıkar, kimi bir tutam sakal, kimi uzatır. Cigaralı, cigarasız meydanı boş bulmuşlar veya boş olduğunu sanıp arıza çıkarmaya, fitne tellallığına soyunanlar var. Bunları başka zaman hayatınızın hiçbir kesitinde göremezsiniz. Ve aynı zamanda zaten sizlere Müslüman gözüyle de bakmaz bunlar. Hem de tutup dinimize karışmaya, bir de fetva <laughs> vermeye kalkarlar. Yahu biraz zavallılar. Siz önce Allah'ın gönderdiği dine iman edin. Sonra Müslüman kim öğrenin. Sonra bakarız artık sizden gelen bir şey alınır mı, alınmaz mı? Bu zavallılara gitseniz, işlerine geldi mi İmam Ebu Hanife şöyle dedi, böyle dedi. İşlerine geldi mi Ebu Hanife böyle dedi, böyle dedi. İşlerine geldi mi İbn-i Teymiye böyle dedi, böyle dedi. Ömer bin Abdülaziz şöyle büyüktür, böyle büyüktür. Hasan-ı Basri şöyle dedi, şöyle eserleri var. E bu meselede bak bunlar para diyor. Bu hadiste geçilen, geçenlerden verilenlerin değeri de verilebilir diyor. E o zaman siz bize para veriyoruz. Fitreyi nakit olarak verdiğimiz için bidatçı diyorsunuz da sözün özü uzatmayayım. Peki siz bunlara ne diyorsunuz? Bu alimlere, saydığım alimlere ki daha öbürlerini saymadım. Ne diyorsunuz? Deyin bakayım. Hadi. Onlara dediğinizi ben de kabul ediyorum. Allah Azze ve Celle ibadetlerimizi kabul eylesin. Lütfen kardeşlerim, neyden veriyorsanız verin ama suyu bulandırmayın. Suyu bulandırmayın. Üç buçuk kilo pirinçten mi, arpadan mı, buğdaydan mı, hurmadan mı, ondan ver. Parasını mı? Paradan ver. Ama lütfen Müslümanların az buçuk ellerinde bir yaptıkları amel var. Bir ibadet var. Ramazan ayının kefaretiyle alakalı ellerinde bir fıtır sadakası var. Ondan uğraş, uğraşmayın. Suyu bulandırmayın. Allah hepimize merhamet etsin. Dikkat edin. Ramazan ayı çıkıyor. Şeytanlar zincirden bırakılıyor. Dikkat edin. Ramazan'da kazandığınızı zayi etmeyin. Kalın sağlıcakla. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.